Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere bugün Elazığ merkezden sesleniyor. Şu anda yanımızda Akın Bey var. Kendileri bu bölgede saatçilik alanında faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım firmamızdaki hizmet ve faaliyetlerimiz neler, kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz öncelikle Akın Bey programımıza.
Siz hoş geldiniz şehrimize inşallah.
Nasılsınız?
Çok şükür iyidir. Siz de iyisiniz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk. Şimdi öncesinde tabii ki hizmetlerden bahsedeceğiz ama biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz?
Ortalama yirmi üç yıl oldu bu sektördeyim. doksan dokuz yılından belli başladık.
Hı hı.
Ee, ismim Akın, soy ismim Demirelli.
Hı hı.
Evliyim.
Aslında uzun yıllardır bu sektörün içerisinde faaliyet gösteriyorsunuz diyebilirim sizlere. Baştan sona kadar hep Elazığ'da mıydık?
Hep Elazığ'daydım.
Evet.
Şehir dışına hiç çıkmadık yani.
Evet. E, peki şimdi burada saatçilik alanında dedik faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Ee, şimdi ben sizden biraz ürün ürün gruplarınızı dinlemek istiyorum. İncelediğimde e, duvar saatleri görüyorum. Baktığımda çok şık olan kol saatleri görüyorum. Ama yine de sizlerden dinlemek istiyorum. İşletmemizdeki ürün ürün grupları nelerdir?
Biz özellikle e, kol saati ağırlıklı çalışıyoruz. Tabii ki yanında duvar saati, e, masa saati, kronometre, saatle alakalı e, olan bütün ürünlerin hepsi mevcuttur ve aynı zamanda yaptığımız işin tamiriyle de uğraşıyoruz.
Hı.
Teknik servisimiz de var.
Hı hı. Çok güzel.
E, yıllardır bu işe emek verdik, uğraşıyoruz.
Evet.
İnşallah da bir böyle de devam eder.
İnşallah diyelim. Gerçekten baktığımda bu ara birbirinden farklı tasarımlar da görüyorum. Yani değişik, sürekli tek düze seri üretim ürünler değil. Hepsi birbirinden farklı, kişinin zevkine, isteğine, e, göre bulabileceği, yani rahatlıkla bulabileceği duvar saatleri mevcut aslında. Ürün yelpazesini biraz geniş tutmuşsunuz.
Tabii ki hem Evet, e, herkesin kesesine, zevkine uygun ürünlerimiz bulunuyor. E, uygunu da, kalitelisi de, orta şekerlisi de, her çeşidi de bulunuyor.
Evet. Her kesime, her bütçeye hitap edebiliyorsunuz. Aynı zamanda birbirinden farklı modelleri buraya getirerek de, e, aslında işte zevk, renk ya da salonun renkleri, dekorasyona göre de burada ürün seçmeniz oldukça kolay. Çünkü birkaç tane renk, birkaç tane model yok. E, model skalamız biraz fazla diyebilirim bu noktada. Şimdi biraz da kol saatlerine değinmek istiyorum. E, ben incelediğimde, e, bu dünya çapında ünlü olan markaların da saatlerini görüyorum aynı şekilde.
Var, var. E, marka ürünlerimiz de var.
Hı hı.
Çeşitli markalarımız mevcut.
Hı hı.
E, tabii ki alabilen de oluyor, alamayan da oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Günümüz şartlarına göre e, saat bir zevk meselesidir.
Kesinlikle.
E, mesela cep telefonları çıktıktan sonra herkes saat alırız almaz muhabbetine girdi ama saatten vazgeçemeyen yüzlerce insan var.
Hı hı. Evet.
Eskiden bir tane alırdı herkes zamana bakmak için. Şu an renk renk, model model, marka Sına göre değişik değişik ürünler kullanıyor.
Evet. Evet. Aslında söylemiş olduğunuz şey çok doğru. Eee, şu anda saatler aslında renkleriyle, modelleriyle bizim günlük hayatlarımızda aslında kombinimizin bir parçası oldu. Aslında kıyafetimizin bir parçası oldu.
Aynen öyle.
Sadece bir zaman aracı olarak değil.
Aynen öyle.
Eee, şimdi burada aynı zamanda her kesim her bütçe derken bundan bahsediyorduk. E, sizler burada dünyaca ünlü olan marka, ııı, saatleri de alabilirsiniz. Ama hemen onun biraz yanına ilerlediğinizde, eee, işte bütçenize göre uygun olan, eee, marka olmayan ama kesinlikle kaliteden de ödün vermemiş olan ürünleri de kullanabilirsiniz.
Tabii ki.
Şimdi biraz da çok kısa röportajı bitirirken son olarak tamir kısmına değinmenizi isteyeceğim sizlerden.
Aynen öyle.
Sadece sizden aldığımız saatlerin mi tamiri var yoksa farklı saatlerde oluyor mu?
Hayır. E, farklı saatlerin de olabiliyor. E, müşteri başka yerden de almış olabiliyor. Sadece bizim satmış olmamız önemli değil. Genel teknik servisimiz var.
Hı hı.
Eskinin kurmalı saatleri geliyor. Mesela otomatik kol saatleri, kurmalı saatler, pilli saatler fark etmiyor. Hepsine de bakabiliyoruz.
Evet.
E, gerekli tamiratı yapabiliyoruz.
Eee, peki şu anda sadece Elazığ içinde mi çalışıyorsunuz ya da işte ürün atıyorum ki, eee, bir ürün siparişi geldi çevre illerden, eee, bir güzel bir saat gönderebilir misiniz?
Tabii ki internet satışımız da var. Kendi mağazamızda da satış yapıyoruz. Yani sadece Elazığ'a hitap etmiyoruz.
Hı hı.
Türkiye'nin seksen bir vilayetine de ürün satışı yapıyoruz.
Evet. Evet. E, bunun için de o zaman sosyal medya hesabını söylemeden geçmeyelim. Sosyal medya hesabınızın ya da web sitenizin adını söyleyin ki izleyenlerimiz de incelesinler.
ufuk saatçilik nokta com nokta tr.
Evet. Bu kullanıcı adıyla, e, sizler hem Türkiye'de hem yurt dışından bizleri izleyen izleyicilerimiz burada Akın Bey'e ulaşabilirsiniz. Birazdan sizleri bu güzel saatlerle baş başa bırakacağım ve buradaki saatlerimizi çok daha detaylı göreceksiniz. Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Çok keyifli ve güzel bir röportajdı.
Ben teşekkür ederim. Bizi burada ziyaret ettiniz.
Bitirmeden önce izleyenlerimize eklemek istediğiniz son cümlelerinizi alıp sonlandıralım.
Teşekkür ederim herkese bizi izlediği için. Sağ olun. Hayırlı günler olsun.
Çok teşekkürler. Biz röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler Akın Bey'le birlikte. Söylemiş olduğum gibi web sitesini inceleyebilirsiniz, e, siparişinizi verebilirsiniz. Hediye olarak olabilir ya da ev dekorasyonunuzu kullanmak için olabilir ya da kombinlerinizi ya da, e, herhangi bir saat alışkanlığınız varsa, e, bunlar için de hem marka hem de marka olmayan kaliteli saatlerle burada Akın Bey sizleri buluşturacak diyoruz. Programımız kaldığı yerden yolculuğuna Elazığ'da devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşça kalın diyoruz.